Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün efsane 3 tane yeni siteyle karşınızdayım. Sitelerin 3'ü de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. 3'ü de yeni arkadaşlar. Bazen bilindik siteler paylaşabiliyorum çünkü yeni açılan siteler olmuyor. Bazen de yeni açılan site çok olunca da arkadaşlar bu şekilde bir anda üçünü birden paylaşabiliyorum. Dostlarım, sitelerin linklerini kesinlikle paylaşmıyorum. Hiçbir zaman da paylaşmadım. Ben videoların içerisinde ilk önce sitenin güncel adresini söylüyorum. Ardından da sitenin adını söylüyorum. Siz de eğer deneme bonusu almak isterseniz gidip siteden bonusu alıyorsunuz. Sitelerin üçüne de referans değilim arkadaşlar. Hatta oynadığım sitelerde değil. Güvenilir siteleri ararken bu videoya denk geldiyseniz bu siteler güvenilir diyebileceğim siteler değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Eğer güvenilir sitelere bakıyorsanız sağ üstte güvenilir 5 siteyi anlattığım videomu bırakıyorum. O sitelerde toplamda 500 TL deneme bonusu veriyor. Hepsi de güvenilir sitelerdir. O videomu izleyebilirsiniz eğer güvenilir sitelere bakıyorsanız. Şimdi ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz sadece slot oyunları için 444 free spin deneme bonusu veriyor. Sitenin güncel adresi 170, bir sonraki adresi de 171 olacakmış. Birazdan ismini de söyleyeceğim. 444 free spin'i Pragmatic Play'in Diamond Strike slot oyununa veriyorlar. Spin değeri de 30 kuruş. Yani aslında %33 TL veriyorlar diyebiliriz arkadaşlar. Bu free spinlerden gelen kazanç ile spin satın alımı serbestmiş. Ancak sadece bu oyunu oynayabiliyormuşsunuz arkadaşlar. Farklı Pragmatic Play oyunlarına bile girmeyin dediler. Deneme bonusuyla bakiyenizi 1000 TL yapmanızı istiyorlar. Yaparsanız da yatırım şartısı olarak 100 TL çekebiliyorsunuz. Bonusu bonus talep menüsünden alacaksınız. Hızlıdan göstereyim. Hesabınızı açtıktan sonra sağ üstteki profilinize girdiniz. Ardından bonuslar menüsüne geçtiniz. Oradan bonus talep et kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Son olarak üst taraftan deneme bonuslarına, alt taraftan da 444 free spin deneme bonusunu seçip talebinizi iletiyorsunuz. Dostlarım, sitenin aktif bir lisansı da yok. Onu da söylemiş olayım. Sitenin adı Farkbet. Güncel adresini zaten videonun başında söylemiştim. Duymadıysanız baştan izleyebilirsiniz. Şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz 300 free spin ya da 150 free bet deneme bonusu veriyor. Sitenin güncel adresi de 265. 300 free spin'i Pragmatic Play'in 7 Monkey slot oyununa veriyorlar. Spin değeri de 14 kuruş arkadaşlar. Yani aslında 42 TL veriyorlar diyebilirim. Free spinlerden gelen kazanç ile spin satın alımı serbestmiş. Free bet'i seçerseniz 3 maç ve her birinin de 1.65 ve üzeri orandan futbol ya da basketbol maçlarında çevrilmesi lazımmış. Bana free bet daha mantıklı geldi arkadaşlar. Miktar olarak daha yüksek. 2 bonus içinde bakiyenizi 2000 TL yapmanızı istiyorlar. Yaparsanız da yatırım şartısı olarak 200 TL çekebiliyorsunuz. Bonusu bonus talep menüsünden alacağız. Hemen göstereyim arkadaşlar. İlk olarak üyeliğinizi açıp sağ üstteki profilinize giriyorsunuz. Oradan bonuslar kısmına geçiyorsunuz. Daha sonra bonus talebi kısmı var. Ona giriyorsunuz. Son olarak da bonusların içerisinden 300 free spin'i ya da 150 free bet'i seçip talebinizi iletiyorsunuz. Sitenin adı BetArsenal. Şimdi 3. sitemize geçelim. Dostlarım, gördüğünüz gibi iki sitede yepyeni siteler. Bazen yeni açılan site olmadığı için eski sitelerde paylaşabiliyorum. Çünkü o eski siteleri de bilmeyen çok fazla kişi var. Bazen de bu şekilde aynı anda yeni açılan site çok olunca da üçünü bir kere de paylaşabiliyorum. Yani bildiğiniz siteler çıkınca bana kızmayın dostlarım. Benim tek bir amacım var. O da sizin cebinizden para çıkmadan bahis oynama keyfini benimle birlikte yaşayın istiyorum. Bugün yepyeni siteler ile geldiğim için güzel bir beğeni istiyorum dostlarım. Rica ederim, emek verip sizin için hazırladığım bu videoya beğeni atar mısınız? Emeğe saygı duyup beğeni atan herkese çok teşekkür ederim. Umarım siz de yaptığınız işlerde emeğinizin karşılığını fazlasıyla alırsınız. Şimdi üçüncü sitemize geçelim. Dostlarım, 3. sitemiz 100 free spin deneme bonusu veriyoruz diyor. Ancak bu bonusu canlı yardımdan veriyorlar ve sitede yazmıyor. Yani yarın verirler mi yoksa ben bu videoyu attıktan sonra yoğunluk olur olmaz kaldırırlar mı inanın bilmiyorum. O yüzden en temel şeyleri söyleyeceğim. Bu site hakkında çok fazla vaktinizi almayacağım arkadaşlar. Sitenin güncel adresi 164. 100 free spin'i Big Bass Bonanza'ya veriyorlar. Spin değeri de 50 kuruş. Bugün saat kaçta bu bilgileri aldığımı görebilirsiniz. Videoyu çekmeden 2-3 saat önce bu bilgileri bana verdiler arkadaşlar. Onu da kanıt olarak ekrana getiriyorum. Bakiyenizi 200 TL yapmanızı istiyorlar. 200 TL yaparsanız da yatırım şartsız çekebiliyormuşsunuz. Bu arada sol altta toplam 600 TL deneme bonusu veren güvenilir siteleri anlattığım videomu da getiriyorum arkadaşlar. Sitelerden birisi özellikle hiç risk almadan oynayabileceğiniz bir site. Şöyle ki ilk yatırdığınız miktarı kaybederseniz tamamını size geri iade ediyor. O siteden de hiç riske girmeden oynayabilirsiniz. Videom birazdan sol altta gelecek arkadaşlar. Üçüncü sitenin adı Betvadi. Bugünlük bu kadar. Umarım paylaştığım sitelerde güzel vakit geçirirsiniz. Hepinize bol şans derim.